İlkay.
Merhaba.
Melek.
<laughs>
Merhaba de arkadaşlar.
Merhaba.
Duymadım.
Merhaba.
Merhaba, ne yapıyorsun? Ne güzelmiş bunlar.
Sizinle arkadaşlar.
Evet, Barbie'nin arabaları. Oo, çok güzelmiş. Bu neydi?
My Little Pony.
My Little Pony. Ha, çok güzel.
Arkadaşlar çok güzel değil mi saçı?
Evet, çok güzelmiş. Oo, şu kızlar da güzelmiş.
Mavili mor. Evet, geyik kız.
Evet.
Elbiselere bak.
Melek, nerede geziyorsun? Ne gezmeci? <laughs> Oyuncakçılar mı geziyorsun?
Evet, oyuncaklara geleceğiz.
Oyuncakçıda geziyoruz. Aa Melek, baksana Barbie'nin elbisesine.
Ay çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Özellikle şu ikisi arkadaşlar acayip.
Evet.
Merhaba, ben sevmem süslü var bile kestim.
<laughs>
Ben bundan istiyorum.
Oo, da güzelmiş.
Bakın burada kurabiye yiyor.
Hmm, kurabiye canavarı mı?
Evet.
Canavara benzemiyor ama.
Arkadaşlar o zaman ben de bundan istiyorum.
Aha bakın burada cips yeni de var.
Tamam anneciğim, sen hep istiyorsun zaten bir şeyleri.
Burada yemek yiyen peluş
Hayır.
Ne oldu?
oyuncaklar var.
Ben bu ikisinden istiyorum.
Aa, ne da güzelmiş.
Ben de bundan istiyorum bakın. Bu daha güzel.
Evet, de güzel.
Burada yemek yiyenleri var. Hatta cips yeni de var böyle.
Oo.
Ve dondurma yiyor.
Hmm. Ne güzelmiş bunlar. Yumuş yumuş, yumuş değil mi? Yumuşak.
Arkadaşlar
Dokunun bakayım. Dokun.
<laughs> Anneciğim ne yapıyorsun?
Ha, çok güzel oldu.
O ne
Çok
bakın kruvasan.
Melek?
yumuşak değil mi?
Kruvasan.
Kruvasan mı?
Evet.
Değil mi arkadaşlar?
<laughs> Evet, çok yumuşakmış.
Yumuşak da siz de hissedin.
Ben bunu nasıl alacağım?
Hissettik ekrana getirince böyle. Değişik değişik oyuncaklar Melek. Nereye gidiyorsun şimdi?
Arkadaşlar bugün çok tatlı.
Nerede?
Bunlardan istiyorum. Maymun.
Ay maymun. Küçük bir maymun.
Evet. Yiyorum.
O ne İlkay?
Yılan.
Ay.
Burada dört tane yılan var.
Nasıl bir şey öyle? Ay korktum, getirmeyin, korkuyorum. Korkuyorum, getirmeyin. Aa, dev yumurtalar, çatlak yumurta diyor İlkay.
Şekerlere.
Ay Melek yapma, korkuyoruz Melek.
Arkadaşlar dev bir dondurma aldım.
Oo, o kadar büyük o dondurma.
Eriyor. Yiyemiyorum artık.
<laughs> Oo.
Oh, boyumdan büyük dondurma.
Evet arkadaşlar.
Bunun <laughs>
Arkadaşlar üstüme düşüyor dondurma.
Ar-
Bunlar dondurma canavar olduğu için arkadaşlar küçük dondurma yetişmiyor.
Aa.
Biz de bunlara dev bir dondurma aldık.
Arkadaşlar biz dondurmayı değil de dondurma bizi yiyecek sanki.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar dondurma üstüme düşüyor. İlk bütün dondurmayı.
Koş koş. Kaç Melek kaç. Kaçın. Melek dondurmaya yapıştı.
O da yukarıda.
<laughs> Melek. Dikkat et, düşme.
Efendim.
İlkay. Ne yapıyorsun?
İyiyim.
<laughs> Yediniz mi kocaman dondurmayı?
Evet.
Evet yedik arkadaşlar.
<laughs> Ama o yenmez ki, maketti değil mi?
Yeseydik keşke.
Evet arkadaşlar. O market keşke gerçek olsaydı iyi.
<laughs> O maket değil mi anneciğim, yenmez.
Ama arkadaşlar zaten gerçek olsa da biz yer ama bitemezdik.
Onu yemezdik ki, o çok büyük.
Çünkü arkadaşlar çok hocam.
Evet. Ne yapıyorsun Melek? Çok güzelmiş rengarenk. Renkli renkli. Renklerini saysana Melek.
Kara,
Evet, sarı, turuncu, mor, pembe, yeşil, turuncu.
turuncu, mor,
Evet, turuncu. Turuncu mu kırmızı mı? O kırmızı sanırım Melek.
ne?
O kırmızı sanırım.
Arkadaşlar turuncu.
Öndeki kırmızı, bu turuncu anneciğim.
Var. Araba birinci sınıfa başladım da bunu aldım.
Evet, Elsa'lı çanta arkadaşlar. Elsalı, unicornlu. Ne güzelmiş değil mi Melek? Ha, baksana Melek, şunlar da güzelmiş.
Evet, çok tatlı.
Ay, çok güzelmiş. Ne oldu Melek?
Arabada bundan al.
<laughs> Sana ondan mı alayım?
Bir tane bundan al büyüğüne.
Tamam.
Bir tane de bundan al. Bir tane de bundan al.
Tamam. Onu ne yapacaksın?
Sonra okula giderken kullanırım.
Okula giderken mi kullanacaksın? Tamam.
Arkadaşlar. Ay.
O sana büyük sanki anneciğim.
Evet.
Melek ne güzelmiş bunlar.
Evet arkadaşlar çok yumuşak.
Yumuşak.
Keşke size bunu elletebilseydim.
Evet, yumuşacık.
Belki geldiğinizde bunu alırım.
Evet. <laughs> Çok güzel.
Çok yumuşak.
Ay, yumuşak değil mi anne?
Orada ne var? Kurum var orada.
Aa, Kuromi.
Benim bedenim uygun.
Aa.
Sadece birazcık bol arkadaşlar.
Evet, Kuromi.
Anne lütfen onu.
Tamam anneciğim, bakalım. Bakalım da tamam mı anneciğim?
Fiyatı ne kadar ki bunun?
Ha, burada da ayıcık.
Anne bana bundan al.
Ayıcıklar var.
Bir tane bu ama çünkü benim bedenim biraz da.
Tamam anneciğim.
Ay çok güzel.
Melek bakayım. Ay çok tatlı oldun Melek. Çok şeker oldun.
Güzel amcım.
<laughs> Oo, çok yakıştı Melek'e. Çok çok güzelmiş.
Şimdi mutlu. Hayır.
Şapkalar.
Ne yapıyorsun İlkay?
Köpeğe sarılıyorum.
Ben bunu istiyorum.
Ben de bunu
Esniyor bak.
<laughs> Lastik gibisin yiyormuş. Ne güzelmiş bunlar da ya.
ben de bunun mavisini istiyorum.
Ben böyle gezeceğim bununla. Ama bak bu da olabilir.
Güzel.
Ama bunu daha çok beğendim. Tavşana bak.
Ay, çok güzelmiş Melek.
Hı, bakın.
Ay, tavşanlara bak.
Bakın bu uyku arkadaşı. Bak bu da uyuyor. Böyle sarılarak uyuyorsun bak.
Uyku arkadaşım yapacağım.
Evet abla sana bundan alayım mı? Tamam istemiyorum.
Evet arkadaşlar, bu da kurbağalı boyun yastıklarımız bu.
Ya bak bunlar çok güzel yani. Böyle sert gözüküyor ama dokununca çok yumuşuyor böyle.
Hmm.
Arkadaşlar bakın kara bavul.
Ya dur bir tane.
Hmm.
Buraya her
Mesela bakın böyle
Güzelmiş Melek.
arkadaş
taktım. Yattıkça yumuşuyor bu böyle.
Hı hı. Evet.
Yatıyorsun içine doğru çöküyor arkadaş.
Evet.
arkadaşlar her
Bir de bunu burada sabitliyor. Çok güzel.
arkadaşlar her ay bunu iş yapmışlar. Bir çocuk buraya oturuyor. Birisi oradan böyle çekiyor çocuğu.
Hmm, değişik bir bavulmuş.
Evet çok mantıklı.
Evet.
Valiz.
Bana ya bu kurbağalıyı ya şunu ya da bunu alın. Hatta bu da olur.
Tamam. Hadi gidelim.
Ben bunu